Adrian Moerman dışarıya Doğuş Balbay. Elinden kaydı top Doğuş Balbay'ın. Top kaybı bu kez Anadolu Efes'ten.
Bakalım Kokoşkov mola alacak mı derken
Evet, bir molada Igor Kokoşkov'dan. Şu anda iki koç da tüm molalarını yakmış durumda. on iki nokta bir saniye kala Igor Kokoşkov'un molası. Her sayının önemi var. Her anın önemi var. Burası.
e, oyunculara ihtiyaç duyarsın. De Colo hücum düzenleri sistemde ama Vesely takım neye ihtiyaç duyarsa bugün o Fenerbahçe formasının da ağırlığını hissettirerek takım arkadaşlarıyla beraber o uyumu gösterdi.
Ve şöyle bir şey var koç. Yani e, bazı noktalarda mesela topu kaybederken Fenerbahçe Vesely o sahipsiz topu aldı. Şimdi bunun istatistiği yok basketbolda sahipsiz top kazanma diye futboldaki gibi. Vesely'nin bugün öyle de çok katkısı oldu.
Çok çok bugün gerçekten e, kazanan bir takımın oyuncusu, lider oyuncusu gibi oynamayı başardı.
Lorenzo Brown potaya gitti. Brown iki sayıyı buldu. Fark yine çift hanelerde. sekiz nokta dört saniye. Bir de De Colo top çaldı. Vesely smacı vurdu. Üst üste top kayıpları maç sonunda Anadolu Efes'ten. altı buçuk saniye. James Anderson baskı devam ediyor. Krunoslav Simon süre dolarken attı. üç sayılık basket Krunoslav Simon'dan maçın skorunu belirliyor. Muhteşem bir Türk derbisi. Fener